Dur bir saniye.
Onu diyorum. Hayır hayır hayır. Bana.
Evet çocuklar, kolay gelsin. Ben kavga yapmadan, sakatlanmadan inşallah hak eden kazanır. Hadi dönün. Geç bakayım kaleye. Haydi oyun size. Bu da sana. Hadi başarılar bakayım.
Gol! Buradayız çocuklar.
Uluslararası Murad Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz. Buradaki öğrenciler, yabancı öğrenciler pandemiden itibaren ülkelerine gitmediler, buradalar. Geçen yazı burada geçirdiler ve şimdi yine buradalar. Tabii bu çocuklar e, ailelerine gitmediği için yurtta kalıyorlar. Ve bunların da tabii farklı etkinliklerle burada gününü geçiriyorlar. Derslerini çalışıyorlar, laboratuvar çalışmaları yapılıyor. Ve şimdi Ramazan Bayramı, bayramlarını tebrik etmek için yanlarına geldik. Ve onlar da bu bayramda turnuva düzenlemişler. Tüm öğrenciler e, bir spor aktivitesine katılarak e, takım olarak e, bu etkinliklerde e, buluşuyorlar. E, futbol, voleybol, basket gibi e, faaliyetlerle günlerini geçiriyorlar. Kendilerine e, tebrik ediyoruz. E, boş zamanlarında e, spor yaparak değerlendirdikleri için. E, başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin.
Ben e, hayırlı bayramlar diliyorum Uluslararası Murad Hüdavendigar İmam Hatip Okul Müdürü. Gördüğünüz gibi öğrencilerimiz bayramın birinci günü turnuvalara başladılar. Turnuvaları ziyaret eden, hatta yapılmasını öncülük eden de Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar Bey. Biz başkanımıza yedi bölgeden efendim e, formaları yedi kıtadan gelen öğrencilerimize verdiği için minnettarlığımızı ifade ediyoruz.